Ağaçlar, doğanın yaşamı sürdüren en önemli unsurlarından biridir. Güneş ışığını kullanarak gerçekleştirdikleri fotosentez sayesinde karbondioksiti emer, su ve minerallerle birlikte işleyerek oksijen üretirler. Bu süreçte açığa çıkan oksijen, insanlar ve hayvanlar için hayati öneme sahiptir. Nefes aldığımız havanın temizlenmesinde ağaçların payı büyüktür. Ağaçlar yalnızca oksijen üretmekle kalmaz. Aynı zamanda havadaki zararlı gazları ve tozları da tutarak hava kalitesini artırır. Ormanlık alanların fazla olduğu bölgelerde havanın daha temiz ve ferah olmasının temel nedeni budur. Ayrıca ağaçlar, atmosferdeki karbondioksit miktarını azaltarak küresel ısınmanın etkilerini dengelemeye yardımcı olur. Sonuç olarak ağaçların oksijen üretmesi yaşamın devamı için vazgeçilmezdir. Bu nedenle ağaçları korumak, yeni ağaçlar dikmek ve ormanları tahrip etmemek hem doğaya hem de geleceğimize yapılacak en büyük yatırımlardan biridir.